Google çevirinin gerçekleri. Mesela Vietnamca "Are you watching me" dediğimizde normalde bunun İngilizce anlamı "beni izliyor musun" olacak. Ve bunu Vietnamca yapıp aralara gördüğünüz gibi boşluk bıraktınca "seni çok seviyorum" diyor Türkçe'de. Evet, sence de bu garip değil mi? Bugün Google çevirinin gerçeklerini söyleyeceğim. O halde abone olup like attıysanız başlayalım. Ve bildirimleri açarsanız videolarımızdan çok kısa sürede haberdar olabilirsiniz. O halde başlayalım. E şimdi bu şekilde yazınca "Are you watching me" deyince seni çok seviyorum diyor. Evet, bu gerçekten değişik bir şey. Ve benim çocuk olduğumu anladınız. Evet. Garip geldi mi? Hayır. Bana hiç garip gelmiyor. Evet. Çünkü ben kendimi biliyorum. Evet, kendimi biliyorum. Neyse. Bu şekilde are you, ay dilim karıştı. "Are you watching me" deyince seni çok seviyorum diyor. Evet, bu gerçekten doğru. O halde sonraki şeyimize geçelim. Sonraki şeyimiz de Vietnamcadan yine. Evet. Are you killer? Yani beni öldürecek misin? Yazınca e, öyle bir şey. Evet. Are you killer yazınca katil misin? Evet. Ve üzgünüm seni öldüreceğim diyor İngilizce. Are you killer? Katil misin ama bu şekilde yazınca şöyle yapıyoruz. Sen beni öldürme. Abi bir şey fark et. O- Oha! Are you killer yazdım. Ölmek için buradasın yazdı. Ölmek için buradasın yazdı. Ne? Ölmek için buradasın yazdı. Evet arkadaşlar, bu şekilde kendimiz keşfettik. Evet. Kendimiz keşfettik şu an. İnanabiliyor musunuz? Abone olun.
Ölmek için buradasın. A A O Killer.
Neyse. Ve arkadaşlar böyle yazınca, boşluk bırakmayınca eh, şöyle yazınca sen beni öldür diyor. Yani çok değişik şeyler söylüyor ya. Bu ne kardeşim? Beni öldürüyor musun? Allah Allah ya. Şöyle arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar tam şura, şuraya şuraya arkadaşlar boşluk bırakınca beni öl, öl- başka bir, çok korkunç bir şey diyecek. Bunu denemeden önce abone olur musunuz? Ve bildirimleri açıp like atar mısınız? Yaptıysanız o halde yapıyorum.
Ha puh, olmadı ya. Hala buradayım ne ya? Değiştirmişler. Ah. Yalan. Ama ama
A A O P L L E. Hala buradayım.
evet. Ama kendimiz bir şey keşfettik. Evet. Kendimiz bir şey keşfettik. Neyse. O halde videomuz bitsin. Lütfen abone olmayı unutmayın. Bakın. Bu kanalın gelişmesi lazım. Abone olun lütfen. O halde bitirelim. Hoşça kalın.